Ünlü oyuncu Deniz Gökçer'in oğlu ünlü iş insanı Cem Cüneyt Perk, on bir yıllık eşi Endonezyalı şarkıcı Siti Rahmawati İdham'dan anlaşmalı olarak boşandı. Protokol gereği çiftin dokuz yaşındaki çocuğunun velayetini anneye veren mahkeme, Cem Cüneyt Perk'in eşine sekiz yüz bin lira tazminat ödemesine hükmetti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Cem Cüneyt Perk, Endonezya'da büyük hayran kitlesine sahip şarkıcı Siti Rahmawati İdham, Siti K D I ile internet ortamında tanıştı. üç yıllık birlikteliğin ardından iki bin on bir yılında Endonezya'nın başkenti Jakarta'da evlenen ünlü iş insanı Cem Cüneyt Perk ile Siti Rahmawati İdham'ın düğününe ülkenin sanat dünyasından birçok ünlü isim katıldı. Çiftin bu evliliğinden iki bin on üçte bir kız çocukları dünyaya geldi. İddiaya göre çiftin iyi giden evliliği son yıllarda sarsılmaya başladı. Cem Cüneyt Perk de avukatı Turan Yirmibeşoğlu aracılığıyla İstanbul Aile Mahkemesi'ne başvurarak Endonezyalı şarkıcı eşine boşanma davası açtı. Eşiyle boşanma konusunda anlaşmaya vardıklarını dilekçesinde belirten Perk, mahkemeye bir de anlaşmalı boşanma protokolü sundu. Protokole göre çocuğun velayeti anneye verilecek. Anne, kızıyla birlikte Endonezya'ya gidip oraya yerleşecek. Perk de boşandığı eşine sekiz yüz bin lira maddi tazminat ödeyecek. Perk, çocuğunun tüm okul masraflarını karşılayacak, çocuğuna aylık üç bin lira iştirak nafakası ödeyecek. Anne, resmi tatillerde çocuğunu Türkiye'ye getirerek babasıyla görüştürecek. Perk de istediği zaman Endonezya'ya giderek çocuğunu görebilecek. İstanbul Aile Mahkemesi'nde görülen boşanma davasına davacı Cem Cüneyt Perk ile davalı Siti Rahmawati İdham katıldı. Çift, mahkeme hakiminin, boşanma konusunda kararlı mısınız, sorusuna, anlaşmalı olarak boşanmak istediklerini söyledi. Yaklaşık on dakika süren davayı karara bağlayan mahkeme, Cem Cüneyt Perk ile Endonezyalı eşinin anlaşmalı olarak boşanmasına karar verdi. Mahkeme, protokolde yer alan hükümlerin aynen uygulanmasını da kararında açıkladı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.